Herkese merhabalar, Fehime'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mantı makarnası yapacağız. 250 gram kıyma, 2 adet orta boy soğan, 1 adet yumurta sarısı ve baharatlarımızı ekliyoruz. Kıymamızı yoğuruyoruz. 2 paket mantı makarnamızın içini dolduruyoruz. 2 kilo yoğurt, 1 adet yumurta beyazımızı ekleyip yoğurdumuzu karıştırıyoruz. Kaynattığımız suya mantı makarnalarımızı ekliyoruz ve haşlamaya bırakıyoruz. Kaynayan yoğurdumuza 5 diş tuzla dövülmüş sarımsağımızı ekliyoruz. Pişen mantı makarnalarımıza yoğurdumuzu ekliyoruz. 1 yemek kaşığı sıvıyağ, 2 yemek kaşığı margarin, İsteğe göre baharatlarımızı ekliyoruz. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.